Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Afrika'nın ilk metrobüsünü deniyoruz arkadaşlar. Oldukça heyecanlıyız. Bütün deneyimlerimizi size aktaracağız. E, metrobüse binip e, sizinle birlikte çarşıya kadar gideceğiz. E, ve bu deneyimi birlikte yaşayacağız. O zaman hep birlikte bilet almaya doğru geçelim.
Bonjour. Ee, Oma Passe Petersen. Oui, bonjour. Arkadaşlar biletlerimizi aldık. E, tam o anda tabii ki ya, şey çekim yapmak yasak dediler. Dolayısıyla oraları gösteremedik size. Ama şöyle göstermek istiyorum biletlerin nasıl olduğunu. Biletler bu şekilde arkadaşlar. Bir kare kod bulunuyor. O kare kodu okutuyorsunuz ve girebiliyorsunuz içeriye. Yolculuk boyunca biletinizi saklamanız lazım. Çünkü çıkarken de bir gişe var. Oradan bu biletleri okutarak çıkıyorsunuz. Bakın bir tanesi geldi.
Evet, arkamızda.
Biz de diğer metrobüste birazdan yola çıkacağız.
Eh, hadi gidelim o zaman.
Ee, şeylerden de bahsedeyim.
Hı.
dört yüz sefa e, belli birinci bölgede ama daha uzak bölgeler için de beş yüz sefa bileti bulunuyor. Hadi bugün girelim.
Evet, hadi.
Okutmaya çalış şimdi. Şuraya okutacaksın.
Buraya.
Ticket diyor, aynen okut, geç onu, yaklaş ama. Solda dur, solda, sol açılacak. Evet, Hatice Hanım teknolojiyle tanışıyor. <laughs> Okumadı mı?
Niye okumadı?
Biraz şöyle bir oynat, bir şeyler yap. Q R kod kısmı. Sağı dene, diğer tarafı dene.
Ah, açıldı.
Ha, açıldı. Geç ben sen. Hadi. Sen geçtin, ben kaldım. Dur ben de geçiyorum şimdi. Evet, şöyle arkadaşlar okuttuk. Benimki de açıldı ve Hatice Hanım'a kavuştum tekrar. <laughs> Evet arkadaşlar, biz oturduk şimdi ve size böyle yakından da göstermek istiyoruz biletlerimizi. Bakın üstünde şey yazıyor. İlk bir saatte ücretsiz şekilde aktarma yapabiliyorsunuz diyor.
Evet.
Buna da izin veriyor.
Bu çok güzel bir şey. Yani bir saat içerisinde bir yere gittiniz geldiniz mesela, dönüşte ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. O da aklınızda bulunsun. Kısa süreli işleriniz için çok kolaylık böyle. Burada yazıyor zaten bak, e, durak, e, kaç sefa ve verildi vesaire. E, görebiliyorsunuz. Şu kare kodu okutmayan, okutmanız gerekiyor. Ben ilk başta okutamadım bir an. Ama çok zor bir şey değil tabii ki. Bir anda.
Bir de sadece nakit değil, şey de var. Wave ile falan da ödenebiliyor.
Ha, evet evet Wave, Orange seçenekleri falan da vardır mutlaka.
Öyle de bir güzelliği var.
Ee, yani çok büyük kolaylık.
Şöyle yolda gösterelim. Gayet çarşıya yaklaştık, değil mi?
Evet. Bir durağımız kaldı galiba. Bir durak falan kaldı.
Galiba evet, çok bir şey kalmadı.
İneceğiz yani.
Şöyle de gösterelim. Metrobüsün içi de bu şekilde arkadaşlar. Çok böyle tehlikeli bir şey yapıyoruz. Aa, kurban pazarı var burada.
Yok, tehlikeli değil.
<laughs> Yani sürekli uyarıyorlar ama.
Ee, biraz evet sürekli sadece sürekli uyarı alınıyor.
Evet.
Ee, yani çünkü güvenlikler vesaire de dolaşıyor. Video çekmenize izin vermiyorlar çok fazla. Genel bir sorun buradaki zaten. <laughs> O yüzden biraz zor video çekiyoruz yani.
Evet, lütfen beğenelim <laughs> videoyu da.
Arkadaşlar şimdi böyle orijinal <laughs> olduğunu iddia eden, ki bence orijinal çünkü kaliteli bir kumaş.
Orijinal ya. Hı hı.
Ee, böyle kotçu bulduk bir tane. on beş bin sefaymış.
Levi's, Diesel e, gibi kotlar var.
Türkiye parasıyla evet herhalde yedi yüz elli lira gibi bir şey yapıyor değil mi? Yanlış bilmiyorsam tam fiyatını yazarız.
Hı hı. Yani
Değişiyor tabii her geçen gün. Böyle benim bedenim bulduk otuz beden. Bunu deneyeceğim şimdi. Bakalım uyarsa belki alabiliriz.
evet, kotun kalitesi güzel ama yani dokusundan falan belli kaliteli oldu.
Evet evet. Bu Levi's'in beş yüz on bir serisinden.
Ee, Levi's'in beş yüz on bir mi?
Böyle bir serisi var ya Levi's'in, o seriden.
Evet evet. Bir dene bakalım. Bedeni uyacak muhtemelen.
Tamam, ben bunu bir deneyeyim.
Belki boyunu Türkiye'de falan belki yaptırırız.
Boyu belki yaptırmak gerekebilir. Evet, terzimiz yapabilir onu.
Evet.
Dizelin falan da var şöyle. Farklı kodlar var.
Dizel'in de var burada ama beden onda bulamadım ben sanki. Bir de şu Levi's'in şu rengi daha hoş geldi.
Ya Levi's daha şey gibi sanki. Bilmiyorum, rengi hoşuma gitti ya.
Biraz şu te- tam gözükmüyor ama bu biraz daha koyu.
Koyu ben daha çok seviyorum.
Bu biraz daha açık e, bir kot rengi.
Evet, bunda taş yok. O, bir de taş işçiliği var bunun içerisinde. Ben taşsız tercih ediyorum.
Aynen. Sen o zaman bir dene görelim.
Aynen. <laughs> Ne diyorsun? Oldu gibi sanki.
Evet, e, yani oldu. Tam belden falan oturdu.
Belden kurtardı. Yani düşme yapmıyor. Benim bedenim zaten otuz kotta.
Evet.
Öyle şeyi sorduk demin işte orijinal mi diye.
O alalım o zaman.
Yani A kalite tamamen orijinal diyemeyiz.
Ha evet.
Yani mağaza şeyi değil dedi. Ama Afrika'ya böyle ürünler geliyor yani uygun fiyatı alabiliriz. Bakalım.
Tamam. O zaman e, bir çıkart tekrardan e, bakalım.
Aynen, kasaya geçelim.
Alırız olmazsa kasaya geçip. Şuradaki çantalar da çok güzel arkadaşlar. Yani böyle kullananlar falan varsa e, böyle tek omuzlu çapraz.
Çapraz çantalar, evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Böyle erkek modelleri falan var. Şunlar var mesela kilitli.
<laughs>
Ondan sonra şunlar var böyle süet görünümlü falan. Ee, güzelmiş. Buranın fiyatları da uygun oluyor. Bir de ım, ürünleri A kalite getiriyorlar. Birkaç defa daha girmiştik biz bu mağazaya. Ee, kötü değil gerçekten ürün.
Buranın da elit insanı alışveriş yapıyor daha ziyade.
Evet evet. Ee, çok uygun da değil, çok yüksek de değil. Ortalama fiyatlar yani. Şu arkaya bakacağız mı?
Şöyle tabii tabii oraya da bakalım. Evet, bu alanda daha ziyade takım elbise, klasik ürünlerin olduğu bir yer.
Evet, daha klasik. O taraf daha güzel duruyor da.
Şöyle, evet.
<laughs>
<laughs> Burası yaşlı işi biraz.
Çok cazip gelmedi. Şimdi biraz soluklanmak için Çikolata Sarayı'na oturduk arkadaşlar. Soğuk bir şeyler içelim istiyoruz. Ee, o ara size çekmedik. Biraz alışveriş yapmaya <laughs> çalıştık. İşte Furkan için pantolon aldık. Ee, onun dışında bir de böyle hediyelik ufak yelpazeler aldım burada. Ee, çok meşhurdur. Belki siz de videolardan, fotoğraflardan görmüşsünüzdür. Şöyle açılıyor. Şöyle renkli renkli Afrika işi. Bir böyle pembe aldım. İki tane pembe aldım. Ee, bir tane de turunculu aldım böyle. Yazın e, <laughs> kullanırız bol bol dedim Türkiye'deyken. E, hediye ederim.
Ne kadar fiyatları, onlardan da bahseder misin?
Bunlar e, üç, üç bin beş yüz sefa dedi ama e, biz indirim istedik tabii. bin beş yüz sefaya getirdi tanesini, değil mi? Öyle bir şey dedi.
Evet evet, tanesi bin beş yüze, üç tanesini de dört bin beş yüz sefaya aldık.
Tanesini bin beş yüz sefa. E, belki uygun birkaç tane daha denk gelirse yol üstünde bir iki tane daha alırız belki. O şekilde döneriz. Bir de aslında şey istiyorum. Bir arkadaşımızın kızı için e, alışverişe diye niyetlendik bugün. Ee, böyle küçük bebek elbisesi bakıyoruz. Burada Afrika işi elbiseler oluyor. Çok tatlı böyle e, minnoş elbiseler oluyor. O elbiselerden bakmaya çalıştım ama bir tane bulamadım. Normalde her geçtiğimizde sattıkları yerlerde bir tane bile o istediğim elbiselerden bulamadım. Ee, bilmiyorum ne yapacağız. Tekrar belki dönüşte birkaç farklı bir yer daha var. Oraya da bir bakarım. Bulursak oradan buluruz. Bulamazsak birkaç öğretmen arkadaşımıza rica edeceğiz belki. Onlar vasıtasıyla isteteceğim. Ee, öyle. Ee, şimdi biraz bir şeyler içelim. Soğuk. Gerçekten çok sıcak. <laughs> Öyle değil mi?
Evet evet, şu an herhalde otuz küsür derece. Biz de öğle saatlerine çıktık. Çok geçe kalmayalım diye.
Evet.
Çikolata Sarayı'na geldik. Daha önceki videolarda zaten burayı göstermiştik. Tekrardan böyle hani göstermeyelim. Şu an platodayız.
Aynen.
Çikolata Sarayı'nda herhalde bir ice latte vesaire öyle bir şey içeriz.
Aynen bir şeyler içeriz böyle soğuk soğuk kendimize gelelim. Sonra tekrar dönüş yoluna geçeceğiz çünkü. Bu şekilde.
Evet, siparişlerimizi verdik.
Evet, geldi.
Normalde latte demiştik ama ben şu şeftalili şey görünce dedim bunu sipariş edeyim, daha ferah bir şey.
Vazgeçtik. Çilekli frozen aldım ben. Sen?
Evet, benimki de şeftalili. Şöyle deneyelim. Gayet başarılı.
Süper. Soğuk soğuk süper. Bu arada arkadaşlar burada Türk kahvesi satmaya da başlamışlar. Daha önce görmemiştik menülerinde. Böyle büyük boy kutularda e, Çikolata Sarayı markasıyla Türk kahvesi satıyorlar. dokuz bin beş yüz on bin sefa aralığında çeşit çeşit Osmanlı kahvesi, Dibek kahvesi ve Türk kahvesi seçenekleri var.
on bin falan o civarda, evet.
Ee, eğer Senegal'de yaşayıp e, Türk kahvesi ihtiyacı olanlar varsa buraya gelip alabilirler. Zaman zaman bize soruyorsunuz çünkü Instagram'dan nerede bulabiliriz diye. Artık buradan bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
yüz gram mıydı, iki yüz gram mıydı?
Ee, hemen bakayım ben. Ee, ekran görüntüsünü de çektim hatta. Belki koyarım buraya.
Hı hı.
Ee, kaç gramdı hiç dikkat etmedim ama.
Yani iki yüz gram on bin sefaysa gerçekten çok iyi.
Gerçi yazmamış.
Yazmıyor değil mi?
Ee, iki yüz mü?
Yaklaştırsak şöyle.
Aa yok yok. iki bin beş yüz e, iki bin beş yüz yazmıyor ya. Ben mi yanlış?
iki bin beş o bence ölçeğidir yani, şeydir.
O değil.
Ya böyle orta kutularda ya, çok büyük küçük değil.
Ya evet, hani şöyle e, Mehmet Efendi'nin kutuları oluyor ya.
Hı hı.
E, BİM'den falan almışlığımız vardı bizim.
Evet.
Belki biliyorsunuzdur. Şu boy böyle kutuları oluyor. Kaç gramlık bilmiyorum ama şöyle kameraya göstereyim, belki gözüküyorsa tabii, tam da gözüküyor mu bilmiyorum.
Şöyle gösterelim kameraya.
E, ben ekrana eklerim zaten. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen çok küçük boy bir kutu değil bu. Biraz orta boy, belki bir kiloluk bir kahve de olabilir yani. Tam bilmiyorum. Belki beş yüz gram, belki yedi yüz elli gramlık falan. Öyle. O zaman biz içeceklerimizi içelim artık. Sonra görüşürüz.
Bizim için dönüş yolculuğu başladı arkadaşlar. Şimdi bayağı böyle sıra var. Metrobüs sırasındayız. İlk durak burası. O yüzden de biraz sıra olması normal. Buradan bineceğiz ve kendi evimize geri döneceğiz. Bugün neler yaptık? Bugün işte sizlere biraz Dakar'ı gösterdik ve alışverişimizi yaptık. Ee, herhalde bu videoyu yüklediğimizde bizler Türkiye'de olacağız. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Biz çünkü Kurban Bayramı'nda oradayız. Evet, ilk kez bu videoyla karşınıza çıktıysak lütfen diğer videolarımıza da göz atın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.